Galatasaray'da transfer heyecanı, gözler Frankowski'de, gönüller yeni beklerde. Ara transfer dönemi geldi çattı. Galatasaray taraftarı takımdan gelecek müjdeli haberleri dört gözle bekliyor. Cimbom şampiyonluk yarışında iddialı, Avrupa'da da yoluna devam ediyor. Eh, bu hedeflere ulaşmak için de kadroyu güçlendirmek şart. Bek arayışları ve sürpriz isimler haberler Galatasaray'ın öncelikle sol bek pozisyonunu güçlendirmek istediği yönünde. Rıdvan Yılmaz ismi heyecan yarattı. Beşiktaş'ın eski yıldızı İskoçya'da Rangers formasıyla fırtınalar estiriyor. Acaba yuvaya geri döner mi? Bir diğer yandan Alanyaspor'un genç yeteneği Yusuf Özdemir de radarda. Bu sezon iki gol bir asistle dikkatleri üzerine çeken Yusuf, Eren Elmalı'ya göre daha uygun bir bonservisle takıma kazandırılabilir. Eren Elmalı transferi ise şimdilik rafa kalkmış gibi duruyor. Frankowski transferinde son durum ne? Gelelim asıl merak edilen konuya. Polonyalı yıldız Przemysław Frankowski Galatasaray'ın rüyalarını süslüyor. Her mevkide oynayabilen bu joker Okan Buruk'un elini müthiş güçlendirir. Hatta Polonya basınından gelen haberlere göre Frankowski ile iki bin yirmi yediye kadar, hatta iki bin yirmi sekize uzatma opsiyonlu anlaşma bile tamam. Ancak Lens cephesi biraz nazlı. İlk teklife yok dediler, Galatasaray beş milyon euroluk teklifi yükseltti. Lens bu teklifi değerlendirmeye aldı ve hatta Frankowski'yi Nice maçının kadrosuna bile almadı. Bu da demek oluyor ki transfer görüşmeleri ciddi. Lens teknik direktörü Will Still, Frankowski ayrılmayacak dese de oyuncunun maç kadrosunda olmaması kafaları karıştırdı. Yeni yıldızlar çoktan geldi bile. Tabii bu arada Galatasaray boş durmadı. Forvet'e Alvaro Morata, orta sahaya Mario Lemina, savunmaya Carlos Cuesta ve genç yetenek Ahmet Kutucu takıma katıldı bile. Bu transferler taraftarı coşturdu, takıma büyük güç kattı. Bir transfer daha olur mu? A C Maitland-Niles ismi de gündeme gelmişti ama Lyon bu transfere onay vermedi. Gerekçe olarak da transfer döneminin kapanmak üzere olması ve oyuncunun yerinin doldurulamayacak olması gösterildi. Transfer sezonunun son günleri her zaman sürprizlere gebedir. Bakalım Galatasaray Frankowski transferini bitirebilecek mi? Ya da sol bek için başka bir yıldız mı bulacak? Heyecan dorukta, bekleyip göreceğiz.